Kızım şimdi bir taldırtı çöktü. Ondan sonra böyle etmeye başladık. 4 mü taklattı, 5 mi taklattı, ben ne olduğumuzu bildiğim yok.
Aracın tekerinin yarıldığını falan hiç hissettiniz mi? Araç içerisinde.
Aracın tekerinin yarıldığını hissetmedim ben. Yalnız jant üzerinde sürünmeye başlayınca hissettik biz o zaman.
Bu kaza bu yolda olmadı.
Bu yolu aşağıya asfalta varınca oldu.
Aşağıya gidiyor ya. Bu yolda buradan çıkıyorsunuz değil mi hepiniz? Bu Atatürk Mahallesi'nden çıkıyorlar.
Köyden. Buradan değil, Taşkale'den geldik kızım biz o zaman.
Taşkale merkezden.
Değerli basın mensupları, normalde doğaçlama bir konuşma yapacaktım. Ama amatörce olacağını düşündüğümden dolayı ilk defa daha önceki hazırladığım metinleri okuyacağım. Metinlerin tamamını kendim hazırladım. Geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz çarşamba günü üzücü bir olay yaşadık. Köy minibüsümüz her ne kadar Ereğli yolunun 30. kilometresinde kaza yaptıysa da bu yol kazanın ana sebebi görmüş olduğunuz Taşkale Atatürk Mahallesi ile Taşkale arasındaki bozuk yoldan kaynaklandığına kesinlikle inanıyoruz. Bu konuyla ilgili makam mevki sahibi kişiler aracı olmaları için sürekli ricalarda bulundum. Karşılığında karşılaştığım her bürokrat, müdür, öğretim üyesi, milletvekili, siyasetçi, herkesle Taşkale'nin önemini anlattım. Anlatırken de özellikle şunlara dikkat çektim. Taşkale Karaman'ın aynasıdır. Dünyada tek olan tahıl ambarları, dünyada tek olan taş camisi, taşa oyulmuş taş camisi, Manazan mağaraları, Manazan Manastırı, Papazlık, Ballıkaya, Konuşan Kayalar, Kısık Kalyonu, İnce Su Mağarası, aynı zamanda Astım Mağarasıdır. İkiz Mağaralar, Asarin, Gürlük Mesire Yeri, Karayın Şelalesi, Sınır Yer Göleti, kendine özgü giyim tarzı, ağız yapısı, halısı, türküsü, şiirleri, ağıtları, beyitleri, atasözleri ve hazır cevap oluşlarını, Selçuklu eseri, Orta Cami ve Köprüsü, en önemlisi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Atatürk'ün Atayurdu olması, kıymetli basın mensupları. Bu saydığım özelliklerinden dolayı Taşkale'mizin bu yıl yaklaşık 500 bin ziyaretçisine ulaşacağı, bu gelen ziyaretçiler içerisinde en çok gurbetçi vatandaşlarımız ve misafirleri, Balkan Türkleri, Azeriler, Ruslar, Koreliler, bilim adamları ve üniversite hocalarıdır.
Değerli basın mensupları, köyümde yaklaşık 22 adet mermer ocağı var ve 4 adet kesim fabrikası. Bu mermer ocakları yaklaşık bu yıl devlete 80 milyon gibi bir katkı payı vardır. Katkı payı vardır. Bu yıl önceki yıllara göre üretim %35'lere kadar düştüğü halde ödedikleri miktar bu kadardır. Tam faaliyet çalıştıklarında devlete ödedikleri katkı payı bu meblağın iki katını geçmektedir. O sebepten ötürü bu yolu yapımı bizlere bir ihsan değil, hakkımızdır. Biz ne Afrika'da bir devletiz ne de sizler sömürgeci bir İngilizsiniz. Bizler bu ülkenin namuslu, şerefli, işini en iyi yapan Fatih. Kusura bakmayın. Şuradan ilerisine devam etsen ama.
Biz ne Afrika'da bir devletiz ne de siz sömürgeci İngilizsiniz. Bizler bu ülkenin namuslu, şerefli, işini en iyi yapan vatanperver yurttaşlarıyız. Sayın Eyüp Çayır, Sayın Adem Kapar, Sayın Hakkı Karaduman, Sayın Mustafa Yangöz, Sayın Veli Ülküsever. Şimdi sizlere soruyorum. Bu kazada iki ölü, ikisi ağır, 13 tane yaralımız var. Taşkale'ye gelen 500 bin ziyaretçiye mi idi bu kesilen ceza? Ya da Taşkale'ye miydi? Yine soruyorum sizlere, vicdanınız rahat mı? Ben her türlü sonuca hazırım. Siz hazır mısınız? Siyasetteki oy kaybınızı ve beceriksizliğinizi Taşkale'ye kestiğiniz ceza ile kendinizi aklamış mı oluyorsunuz? Sayın Valim, ben bu basın açıklamasını yapmadan önce sizinle görüşmem gerektiğini bilen bir muhtarım. Bu olayda size saygısızlık yapmayı hiç düşünmedim. Ama sizden önceki gelen sayın valilerimize bu olayları ve mağduriyetlerimizi anlattım. Hepsi bana ve köyüme hak verdi. Ama İl Genel Meclisi'ni hiçbir zaman geçemedim. O sebepten ötürü yine beni boyalı laflarla kandıracaklarını düşündüğümden dolayı sizi rahatsız etmedim. Sayın Cumhurbaşkanım, siz ki Afganlısına, İranlısına, Suriyelisine, hatta şu anda Ukraynalısına kucak açmış bir lidersiniz. Bu metal yorgunluğuna uğramış kişilerden bizleri kurtarın. Saygılarımla Taşkale Köyü Muhtarı Hasan Karaca.
Kusura bakmayın. Olaylar üst üste geldi. Duygusal bir durumda kalıyoruz. Soracak sorularınız varsa alabilirim.
Sayın Muhtarım, biraz önce sormuştum ben. Aslında herkes yani hani bu yolun kullanıldığını çok bilmiyor ama o araç o gün buradan geçiyor. Her zaman Taşkale'den insanları alıp bu yolu kullanıyor, değil mi?
Evet, devamlı biz bu yolu kullanıyoruz.
İki.
Şimdi ben yaralıyım mesela. Öbürleri iki ağır hastanede yatıyor. Bizim mecburiyetimiz ne? 10 tonluk bir yoldan 100 tonluk yük geçerse kardeşim bizim mecburiyetimiz ne? Her gün lastik değiştirsek, her gün şey yapsak biz ne yapabiliriz ya? Bıçak bizim çivimi hep çiviler, çivi biçimi taşlar 50 metre gelmeden, 30 metre gelmeden yarıp koyuveriyor. Biz ne mecburiyetimiz? Her gün bir lastik değiştirebilir misiniz sizler olsanız?
Mağdurun biri de burada, dinlerseniz. Amca senin isim soyisim ne?
Mustafa Yılmaz.
Mustafa Elmas.
Yılmaz, Yılmaz.
Yılmaz.
Elmas.
Elmas ablam da eşi Konya'da yatıyor şu anda.
Teyze
Konya'da yatıyor, şimdi bir daha çıkmış kırık. Yeniden ameliyata, ortopedikte ameliyata katıyorlar.
ameliyata kadar.
Evet, kocamın.
Her gün kullanıyor muydunuz bu aracı yoksa o gün mü bindi
Hayır, her gün, haftada 3 gün kullanırız biz bu aracı.
Haftada 3 gün kullanırız bu aracı. Kardeşim biz 3 gün geliyor der.
Yoldan hep.
yoldan?
Evet, yoldan ezildi ezildi. Oraya varınca da kaza yaptı. Her gün biner kadar binip gittikleri araba.
Biz araç şoföründen şikayetçi değiliz.
Yoldan çıkartacağız.
Yoldan geçen ağır vasıtalardan şikayetçiyiz.
Şimdi Elmas ablamın eşi ağır yaralılar arasında Musa Soytürk. Konya'da sağ çenesi komple dağılıktı. Elmacık kemiği, kaburgaları,
Bacağı
sol bacağı.
Öldü diye çağırdılardı bize de, gayrı ölmemiş.
Şimdi şu anda Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde
kim çağırmış onu öyle?
Arka arkaya, arka arkaya çağırdılar, bir gelin bir gelin
plastik cerrahiyle
Allah'ım ya Rabbi.
diye.
Ya biz de vardı. Ben de kaçırdım aynı şeyi mesela.
ortopedi müdahale ediyor.
Ölmedi öyle bir şey. Ne diyor öyle çağır.
İşte dediler, öldü demediler zaten bize.
Onu çağıran, onu çağıran
Hayır, bir saniye müsaade ederim. Şimdi başka sorularınız var mı?
Senin anladığımız kadarıyla kırgınlığın İl Genel Meclisi üyelerinin, yani telefonda da konuştuğumuzda bize söylediğin bir geçmiş olsun seni görmelerine rağmen bir geçmiş olsun dememeleri, bir başınız sağ olsun dememeleri. Ya bu iş için kaç kez gittiniz, kaç kez kapılarını çaldınız?
Ya şimdi ben muhtarlığımda benim en büyük hedeflerimden biri bu ana yolumuzun bağlantısı, ikinci yayla yolları ve Erdemli yolunun bağlanmasıydı bizim Taşkale'ye. Yol medeniyettir sonuçta. 500 bin ziyaretçimiz var. Bu 500 bin ziyaretçinin gelip geçeceğinin en az 200 bini Ereğli tarafından bu yolu kullanır. Bir de iki mahallemin arasındaki bağlantı yolu. Ya şimdi açık konuşmak istersek bu yol kesinlikle başlanmayacaktı. Onu da bahsedeyim. Abidin Başkan'ın baskısıyla bu yol başlatılmıştı. O gittikten sonra Ödenek bahane edildi. Ödenek bahane olduğuna olmadığını hepimiz biliyoruz. Sonuçta yani vekillerimiz de destek çıkmadı desem yalan olur ama İl Genel Meclisi'ni hiçbir zaman aşamadık. Sıkıntı hep oralarda takılı kaldı.
Size nedenleri ne? Yani neden olarak neyi sunuyorlar?
Ya şimdi benim burada yani açık açık denildi, yani bizim burada oy çıkmadığından dolayı yapılmayacağı söylenildi. Açık açık söylendi.
O zaman bura köye gelmesinler, seçime gelmesinler o zaman.
Açık açık söylenildi.
Halil seni köye de gelmeseler gene şey eder onları.
Yani şimdi ben bunları bak, bu yol bizim için ya, bu yolu yaptıklarında bize bir ihsanları değil onların. Ya benim 22 tane aktif mermer ocağı benim doğamı katlediyor. Ya onlara bir şey yapamıyoruz ve onların yıllık sürekli bugünün parasıyla ortalama 100 milyon gibi yıllık devlete katkısı var. Yani bir 10 kilometrelik yolu yapamayacak bir devlet miyiz? Ya bugün 12-13 milyon göçmene bakan bir devlet 10 kilometre yolu yapamaz mı? Bal gibi yapar. Sonra Karaman denince akla ilk önce Taşkale gelir. Başka hiçbir yer gelmez. Eğer önümüzdeki günlerde Konya Karaman lafından kurtulacaksak bunun ana yolu Taşkale'den geçer. Çünkü Taşkale'yi yeterli halen değerini veremiyoruz. Taşkale Karaman'ın bir aynasıdır. Hani eskiden derdik ya işte şurası insanlığın aynası diye malum yer için. Ama bizim gerçekten Karaman'ın aynası burası. Burayı bakmadığımız, burayı temiz tutmadığımız bu müddetçe olmaz yani.
Diğer ağır yaralı. Teyze senin eşin mi ağır yaralı? İkinci kişi.
Kalıyor, tedavisi devam ediyor.
Tutarım.
Bir tedavisi de devam etmedik. Ben vardım, ben de çıktım.
İlgi alanı var mı da?
Hala akar.
Biliyorum.